Merhaba arkadaşlar, ben StepByfire. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda hafta sonu gelecek olan etkinliklerden bahsedeceğiz. Limited etkinliğinden bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve gelecek olan videolardan da haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız, istifade ediyorsanız da videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. Gelmesini istediğiniz farklı videolar varsa bunları da aynı şekilde yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, lafı fazla uzatmayalım ve hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Wukong karakterinin ne kadar önemli bir karakter olduğunu sadece bir şeyi size göstererek anlatabilirim. Nightmare üç hasarım. Nightmare dört pardon. Bu sadece ben kendimden göstereyim örnek olarak. Karakter A beş. Evet A beş ama vurmuş olduğu hasarı siz görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yani A bir A üç olsa da çok etkili bir karakter. Şimdi bu karakter bize limited olarak geliyor. Daha önce geldi. Daha önce geldiği zaman zaten oyunda herkes almıştır diye düşünüyorum. Aynı şekilde artifact'ini vesaire de verdiler bize görevlerle. Şimdi Perşembe günü bu karakter geliyor arkadaşlar. iki yüz tane mavi taş açtığınız zaman bu karakteri garanti olarak alıyorsunuz. Şimdi tabi sadece karakterin kendisini aldıktan sonra bırakmalı mısınız? O biraz tercih meselesi. Niye tercih meselesi? Çünkü cuma günü belki taş açmak isteyenler olabilir. Onunla alakalı bir şey söyleyeceğim. Şimdi çünkü burada karakterler de iyi. Bir ikincisi, yıl dönümünde de Kigiri'nin gelme ihtimali var. Böyle söylemler var. Dolayısıyla hazırlıklı olmamız lazım diye düşünüyorum. Ben mesela Wukong için açmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten karakterim A beş. Ha şöyle bir şey yapabilirdim belki. Hemen kendi Wukong'umdan göstereyim. Benim bir tane şu anda hala hazırda Reset Book'um var. Görmüş olduğunuz gibi iki tane Lord S S'i var. Yani limited olarak ben bu karakteri alsam bir tane de bende küçük Soulstone olduğu için iki tane ki burada Lord S S boşa çıkıyor. Ama şöyle bir şey var. Şu anda elimde yeterince kaynak yok. Zaten yarın geliyor etkinlik. Yani Perşembe günü geliyor. seksen beş tane buradan da hadi gelsin elli tane gelsin. yüz elli civarı bir şey oluyor burada. Bunun hesaplamasını yapmıştım gerçi ben de. yüz elli civarı bir taş açılımı oluyor bende. Ama elli tane boşta kalıyor. Dolayısıyla şu an yeterince kaynağım yok. Bir ikincisi dediğim gibi karakterim zaten A beş. Cuma günü de zaten ben açmayı düşünmüyorum. Lord Phineas var. Yuri için de çok açmaya, yani Yuri gerçekten güzel karakter, o ayrı ama benim için asıl önemli olan Kigiri. Kigiri bende yok. Ve Kigiri'nin hasarı da Wukong gibi bayağı sağlam bir hasarı var arkadaşlar. O yüzden ben Wukong için açmayacağım. Ama sizin elinizde Wukong yoksa kesinlikle açın.
Ha, Wukong'u aldınız, limited olarak aldınız. Sonra gene almaya devam edebiliyorsunuz ya banner olduğu için. Orada nasıl bir yol izleyebilirsiniz arkadaşlar? Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Eğer ki giriniz varsa ve Soulstone varsa A bir, A üç gibi, o zaman Wukong'unuzun Awaken'ını yükseltmek adına tekrar o banner'da açabilirsiniz. Yani şurada gelmiş olan banner'da, Limited banner'ında açabilirsiniz. Veya açmazsınız, o size kalmış ama dediğim gibi Kigir'iniz varsa ve Awaken'ı az da olsa varsa A bir, A üç gibi, e, o zaman Sun Wukong'da açmaya devam edin derim ben. Ama bu dediğim gibi size kalmış bir şey. Şimdi şöyle bir ihtimalle değerlendirmek istiyoruz. Diyelim Wukong'unuz yok ama şurada karakterlerde yok. Ve bu karakterlerin gelmesini de istiyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Şimdi Wukong iki yüzde açılıyor ya arkadaşlar. iki yüzde geliyor değil mi? Şimdi tabii Wukong'u biliyorsunuz yüz seksenden sonra piti devreye giriyor. Değil mi? yüz seksen, yani genelde yüz sekseninci taştan sonraki onlu da kesin geliyor. Eğer o zamana kadar gelmediyse yani yüz doksanıncı taş aralığında kesin geliyor. Yani bu zamana kadar bana hep geldi. Ama şöyle bir şey var. Şimdi siz bu etkinlikten önce sonuçta biz günlük bir tane taş açıyoruz veya haftalık on tane taş açtığımız için yani bu banner öncesinde belli bir taş açmış olacaksınız zaten. Dolayısıyla siz burada mesela diyelim ki bu banner öncesi yüz tane taş açtınız. Bunu tamamen sallıyorum. Ve seksenden sonra e, bir tane Lego gelecek ya. Dolayısıyla siz seksen, e, diyelim altmış taşı burada açtınız. Kalan yirmi taşı da burada açarak arkadaşlar buradaki karakterleri alıp karakterlerden bir tanesini alıp almaya, almayabilirsiniz de tabii yirmi x ihtimali var da hani gelebilir sonuçta. altmış tane diğer limited banner'ını açtınız ve kalan yirmi taneyi burada açıp bunlardan bir tanesini elde etme şansı yakalayıp sonra kalan kırk tane taşı da burada tekrar açabilirsiniz ve dolayısıyla e, hem buradaki karakterlerden birini alma ihtimaliniz olacak hem de Wukong'u almış olacaksınız. Böyle bir şey yapabilirsiniz ki biz böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ben mesela daha önce bundan önce hangi limitli karakter var tam hatırlayamadım ama e, onda öyle bir şey yapmıştım. Ve yanındaki banner da güzel bir banner'dı. Oradan karakteri alamamıştım ama olsun. Sonuçta bu limited karakterler geldiği zaman arkadaşlar yani biz iki yüz taşta iki tane karakter en kötü ihtimalle alıyoruz. Onu söyleyeyim. Yani siz yüz altmış tane taş açtıktan sonra gelin burada açın. Ben olsam öyle yaparım. Buradaki karakterlerden birini alma ihtimaliniz var. Ki buradakileri alamazsanız da güzel bir şey gelme ihtimali de var. Tabii kötü de gelebilir. Ee, ondan sonrasında gelir burada taşlarınızı açmaya devam edersiniz. Şimdi Yuri nerelerde kullanılıyor? Arenada kullanılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde e, bu Immortal Codex'teki son gelen boss'ta da kullanılabiliyor. Lord Phineas'ta arkadaşlar, Abyss'te, Guild Boss'larda vesaire kullanılabiliyor. Güzel karakter. Şimdi gelelim arkadaşlar Cumartesi günü kırmızı taşlara gelen şampiyonlara, biliyorsunuz bir tanesi daha önceden var olan bir şampiyon Araka, ki Araka için açmayın arkadaşlar. Kesinlikle açmayın. Niye diyeceksiniz? Çünkü bu mavi taşlardan da gelebiliyor arkadaşlar. Ki mavi taşlardan gelmese bile çok, evet, Lord bir karakter. Güzel bir, şurada baktığımız zaman güzel bir, evet, buff veriyor bize ama bir Ayovar'ın verdiği buff'ı vermiyor. Dolayısıyla hani çok elzem değil. Ben de mesela Araka yok, Ayovar da yok. Epic Piercer Lord'u kullanıyorum ama gene de burada Araka için açmayı düşünmüyorum. Ayovar beklemeyi düşünüyorum. Ancient yani kırmızı taşlarımı biriktireceğim. Onun dışında şu karakter var arkadaşlar. Casual. Yeni gelen karakter. Bu karakterin de şimdi bir arkadaşım, onun videosunu ben diğer Türk arkadaşlarımla videosunu izliyorum. Şimdi orada güzel bir konuya değinmiş Ghost of Death Müjdat kardeşim. Ultisi otomatik arkadaşlar. Ulti otomatik gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla bunun siz zamanlamasını kendiniz belirleyemeyeceğiniz için bu ultiyi saçma sapan zamanlarda da kullanıp yani bu ultinin boşa gitmesine sebep olabilir. Dolayısıyla karakterin ben skill'lerine falan hiç bakmadım. Açıklamalarına bakmadım. Sadece o arkadaşımın yapmış olduğu, videoda söylemiş olduğu konuyu burada e, tekrar dile getirmek istiyorum. E, onu da takip edebilirsiniz. Kanalının linkini açıklamaya bırakırım. Oradan kendisini takip edebilirsiniz. Çok bilgili bir kardeşimdir. Dediğim gibi li, skill'lerin açıklamalarını henüz okumadım ama e, orada söylediği şey gayet mantıklı. Ultisi otomatik olduğu için e, bu ultiyi saçma sapan zamanlarda dediğim gibi boşa çıkarabilir. O yüzden e, yani benim de şöyle bir karaktere e, Arbiter, Fighter yani çok önemli mi? Ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten aşırı taşım da yok. Yani şöyle bir bakalım. Bakalım kaç tane kırmızı taşımız olmuş. otuz dört tane taşım. Yani otuz dört tane taşla gelme ihtimali çok düşük. Yani ben seksen taşta iki tane şampiyon alıyorsam otuz dört tane bir tane alırım büyük ihtimal. Hani o da şansım varsa ikinci gelmez. O yüzden otuz dört tane taşı açıp da moralimi bozmaya hiç gerek yok. Çok çok önemli bir karakter olsaydı zaten bu. Bunu her yerde bas bas bağırırlardı arkadaşlar. Hani kesinlikle alın, almanız lazım vesaire derlerdi. Hiçbir YouTuber'dan öyle bir açıklama da gelmediğine göre bu karakter çok önemli bir karakter değil diye düşünüyorum ve bu karakter için de açmayı düşünmüyorum. Zaten dediğim gibi Araka için açılmaz. Ha, bu karakter için ben kendim açmayı düşünmüyorum. Şimdi yıl dönümünde güzel karakterler zaten gelecektir. Ben Ingrid, Ayovar, Valderon, özellikle Ingrid ve Ayovar için. Çünkü Ayovar'ın mesela Lord buff'ı çok çok önemli benim için. Ingrid de mesela e, özellikle beni arena kısmında bayağı rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında farklı yerlerde de kullanılıyor tabii ki de. Özellikle arena kısmında beni bayağı rahatlatacaktır diye düşünüyorum. O yüzden kırmızı taşlarımı o karakterler için bekletiyorum. Bannerlar hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Videolardan istifade ediyorsunuzdur. Türk arkadaşlardan özellikle Kanalı beğenmelerini istiyorum. Abone olmalarını istiyorum arkadaşlar. Videoları izleyenlerin yüzde elli beş civarı abone olmayan arkadaşlar. Lütfen abone olalım. Abone olurken sizden herhangi bir e, bir şey çıkmıyor yani. Ücretsiz bir şekilde, tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Bu videoları hazırlamak kolay değil. Video hazırlayan arkadaşlar, edit yapan arkadaşlar bilir. O yüzden desteklerinizi gösterirseniz çok sevinirim. Dedikten sonra kendinize iyi bakın ve biz takmaya devam edelim.
Time to party. Time to party. Time to party.